Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 2. sınav çalışma örneğiyle karşınızdayım. Hepinize başarılar dilerim. Sizler için çalışmalarımız, bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olursanız sevinirim. Hazırsanız başlayalım. A bölümüyle başlayalım. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerle doldurunuz. 5 tane boşluk doldurmamız var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Aşure günü kültürümüzde önemli bir yer tutar. Aşure günü hangi ay içerisindedir hicri aylardan? Muharrem ayı içerisindedir. Hemen yazıyorum Muharrem. 4 haram aylardan bir tanesidir. Muharrem, Recep, Zilkade, Zilhicce. Bunlar da haram aylardı biliyorsunuz. Muharrem ayın 10. günü de nedir? Aşure günüdür. Muharrem'i yukarıdan eliyorum. 2. 3 aylarda ve özellikle de Ramazan ayında Kur'an-ı Kerim'i bir kişinin okuyup diğerinin de dinlemesi veya takip etmesi suretiyle hatim edilmesine ne denir? Mukabele denir. Yazıyorum hemen, karşılıklı okumak, takip etmektir. Mukabele. Yukarıdan mukabeleyi eliyorum. Burada hatim deniliyor. Kur'an'ı hatim etmek. Hatim neydi? Hatim de Kur'an-ı Kerim'i baştan sona okumaya hatim diyoruz. Baştan sona ezber olanlara da hafız diyoruz. 3. Kur'an-ı Kerim'in bildirdiğine göre 1000 aydan daha hayırlıdır. Kur'an-ı Kerim'deki Kadir suresinde geçiyor. Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır arkadaşlar. Bu geceyi çok güzel, bolca ibadetle geçirmeliyiz. Kadir gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Yukarıdan Kadir gecesini eliyorum. 4. Çocukların oruca alışmaları için günün belli bir süresinde tuttukları oruca ne denir? Tekne orucu denir. Yazıyorum hemen, tekne orucu çocuklar alışsın diyedir. Öğleye kadar tutarlar veyahut da öğlenden akşama kadar tutarlar. Yarım yarım tutarlar. Yukarıdan tekne orucunu siliyorum. 5. Ramazan ayında imsak, iftar ve namaz vakitlerini gösteren çizelgeye denir. Ramazan ayında bolca bakıyoruz. Bu çizelgeye bu nedir? Bu imsakiyedir. Hemen imsakiyeyi de yazıyorum ve yukarıdan eliyorum. A bölümünü bitirdik. B'ye geçelim. Aşağıda verilen ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y harfi koyunuz. 5 tane doğru yanlışımız var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan.
1. Kur'an-ı Kerim Muharrem ayında indirilmeye başlamıştır. Doğru mu? Hayır, Muharrem ayında değil, Ramazan ayında. Değil mi arkadaşlar? Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde 610 yılında Ramazan ayında Kadir Gecesi'nde Hira mağarasında inmeye başlamıştı. İlk emri neydi? İkra'dı. İkra neydi? Okuydu. İkra bismi rabbikellezi halaktı. Yaratan Rabbinin adıyla okuydu. Birinci yanlış, Muharrem ayında aşure vardır. Kur'an-ı Kerim Ramazan ayında indirilmeye başlamıştır. 2. Oruç tutmak insana sabırlı olmayı öğretir. Evet, çünkü sabahtan akşama kadar aç kalıyoruz. Kimseyle tartışmamaya özen gösteriyoruz. İbadetlerimize dikkat ediyoruz. Nefsimizle savaşıyoruz. Nefsimize hakim oluyoruz ve sabırlı olmayı öğreniyoruz. İkinci maddemiz doğru. 3. Hazreti Davut Aleyhisselam'a Tevrat verilmiştir. Doğru mu? Yanlış. Tevrat değil, Zebur olacak. Zebur ilahi kitabı Hazreti Davut'a inmiştir. Tevrat kime inmişti? Tevrat ise Hazreti Musa Aleyhisselam'a inmişti. Üçüncü maddemiz de yanlış. 4. Diş kirası iftara gelen misafirlere verilen hediyelere denir. Doğru. Ramazan ayında size bir misafir geldiğinde siz hediye veriyorsanız buna diş kirası deniliyor. Dördüncü maddemiz de doğru. Eskiden bolca hediyeleşirlermiş, hediye verirlermiş. 5. Hazreti Davut Aleyhisselam geçimini zırh yaparak sağlamıştır. Doğru mu? Doğru. Hazreti Davut Aleyhisselam zırh yapmıştır. Allah-u Teala ona demirciliği, zırh yapmayı öğretmiştir. Peygamber olmasına rağmen ben peygamberim çalışmayacağım dememiştir ve geçimini el emeğiyle sağlamıştır. C bölümüyle devam ediyoruz. Aşağıda verilen ifadeleri ilgili olduğu kavram ile doğru bir şekilde eşleştiriniz. 5 tane eşleştirmemiz var. Her biri 3 puan, toplam 15 puan. 1. Ramazan ayında yeme ve içmenin sona erip orucun başladığı vakittir. Bu nedir? Bu imsaktır. İmsak vakti girdiğinde oruç başlar. Yeme içme olmaz. Numarası 5. 1'i 5 ile eşleştiriyorum. 2. Ramazan ayında oruç tutanların imsak vaktinden önce yedikleri yemektir. Bu nedir? Kalkarız gecenin bir vakti, imsak girmeden önce bir şeyler yeriz, oruca hazırlık yaparız. Peygamber Efendimiz bir şey yemeseniz bile su dahi olsa sahura kalkın demiştir. Sahurda bereket var demiştir. Numarası 2'dir, bu sahurdur. 2'yi de 2 ile eşleştiriyorum. 3. Akşam ezanının okunmasıyla birlikte oruç açmak. Hepimizin sevdiği bir vakittir. Bu ne vakti? İftar vaktidir. Numarası 3. 3'ü 3 ile eşleştiriyorum. 4. Ramazan ayında yatsı namazından sonra ve vitir namazından önce kılınan namazdır. Bu nedir? Sünnet bir namazdır. Ramazan ayında yatsı namazından sonra kılarız ve teravih namazıdır değil mi arkadaşlar bu? Numarası 4. 4'ü 4 ile eşleştiriyorum. 5. Ramazan ayı içinde ihtiyaç sahiplerine verilen sadaka fıtır sadakasıdır.
Buna biz toplumda ne diyoruz? Buna fitre diyoruz. Bayram namazına kadar süresi vardır. İhtiyaç sahibine fitre verilir. Numarası 1, 5'i de 1 ile eşleştiriyorum. D. Rabbena dualarında boş bırakılan yerleri doldurunuz. 15 puan. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar Rabbena firli veli vali deyye velil müminine yeme yekumul hisap. Rabbena duasını da yazmış olduk. D bölümünü de bitirdik. E. Aşağıdaki çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. 8 tane çoktan seçmeli sorumuz var. Her biri 5 puan, toplam 40 puan. 1. Yukarıdaki ayetler aşağıdaki sıfatlar ile eşleştirildiğinde hangi sıfat dışarıda kalır? Bismillahirrahmanirrahim. O her şeye hakkıyla gücü yetendir. Allah'ın her şeye gücü yeter. Bu sıfatı nedir? Kudrettir. Allah'ın her şeye gücü yeten sıfatına kudret denir. Şüphesiz Rabbim duayı işitendir. Allah Teala her şeyi işitir. Bir karıncanın ayak sesi olsun, çok yüksek sesli olsun, sesli şeyler olsun. Allah Teala her şeyi işitir. Allah'ın her şeyi işitme sıfatı da neydi? Semiydi. Allah her şeyi işitir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Allah Teala her şeyi bilir. Bizim içimizdeki, dıştan söylenen, içimizden söylediğimiz her türlü her şeyi bilir. Allah'ın her şeyi bilme sıfatı da ilimdir. Semi var, ilim var, kudret var. Tekvin nedir? Tekvin de Allah Teala'nın her şeyi yaratmasıdır. Yukarıdaki ayette geçmiyor. Birinci sorunun cevabı B şıkkı. 2. Aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Farz kesinlikle yapılması gereken şeylerdir. Evet, farz Allah'ın emrettiği kesinlikle yapmamız gereken şeylerdir. B. Vacip kesinlikle yapılmaması gereken şeylerdir. Yanlış, vacip farz kadar kesin değil ama yine dinimizin yapmamızı istediği şeylerdir. C. Sünnet farz ve vacip dışında Hazreti Peygamber'in yaptığı ibadetlerdir. Doğru, Peygamberimizin sözleri, davranışları bunlar sünnettir. D. Müstehap yapılması güzel olan davranışlardır. Evet, yapılması güzel olan davranışlara da müstehap denir. İkinci sorunun cevabı B şıkkı. Vacibin tanımı yanlıştır. 3. Aşağıdakilerden hangisi Kadir Gecesi ile ilgili olarak söylenemez? A. Kur'an-ı Kerim Kadir Gecesi indirilmiştir. Evet, 610 yılında Hira mağarasında Kadir Gecesi'nde indirilmiştir. B. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Kadir Gecesi'nde doğmuştur. Yanlış, Kadir Gecesi'nde Kur'an-ı Kerim inmeye başlamıştır. Peygamber Efendimizin doğduğu geceyi Mevlüt Kandili olarak kutluyoruz. C. Müslümanlar Kadir Gecesi'ne çok önem verirler. Evet, 1000 aydan daha hayırlıdır. Bizzat Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Allah Teala söylüyor. D. Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Evet, D, C'nin açıklaması olmuş. Üçüncü sorunun cevabı B şıkkı. 4. Bu metin aşağıdaki ibadetlerden hangisiyle ilişkilidir? Verilen nimetlerin önemini anlamak ve bu nimetlere şükretmek için Müslümanlardan istenen bir görevdir. Bu görev yeryüzünde açlık çeken insanların durumlarını daha iyi anlamayı sağlar ve onlara yardım elini uzatma isteğini artırır. Bakın açlık çeken insanları diyor. Bakalım A. Namaz. Namaz bireysel bir ibadettir. Toplu, yani cemaatle de yapılır ama namaz direkt öncelikle kişiyi etkiler. Yani kişiyi ilgilendirir. B. Zekat. Zekat ihtiyaç sahiplerine mallarının belli bir miktarını vermektir. Ama açlık çeken insanın halini anlamak tam karşılamıyor. C. Hac. Hac da değil ama oruç nedir? Biz oruç tuttuğumuzda belli vakitlerde aç kalıyoruz ve ne oluyor? Açlık çeken insanlarından halinden anlıyoruz ve Allah'ın vermiş olduğu nimetlerin kıymetini bir kez daha anlamış oluyoruz. Dördüncü sorunun cevabı D şıkkı. 5. Yukarıdaki cümlenin anlamı aşağıdakilerden hangisidir? Bismillahirrahmanirrahim. Her işe besmele ile başlama. Anlamı bu değildir. Her işe besmele ile başlanır ama. B. Allah'ın güzel isimleri, o Esmaül Hüsna'dır, bu da değil. C. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım demektir. Evet. D. Bismillah ile her kapı açılır. Doğru ama Bismillahirrahmanirrahim anlamı Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım demektir. Beşinci sorunun cevabı C şıkkı. 6. Aşağıdaki peygamber çiftlerinden hangisi Kabe'yi inşa etmiştir? A. Hazreti İbrahim, Hazreti İsa. Evet, Hazreti İbrahim var ama Hazreti İsa değil. B. Hazreti İbrahim, Hazreti Musa. Hazreti İbrahim var ama Hazreti Musa değil. C. Hazreti İbrahim var ama Hazreti İshak değil. D. Hazreti İbrahim evet ve oğlu Hazreti İsmail ile birlikte Kabe'yi yeniden ne yapmışlardır? İnşa etmişlerdir. Altıncı sorunun cevabı D şıkkı. 7. Aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? A. Oruç tutulurken gün boyunca yenmez, içilmez. Doğru, oruç tutulurken yemeyiz, içmeyiz. B. Oruç nimetlerin kıymetini öğretir. Evet, aç kalıyoruz. Allah'ın vermiş olduğu nimetlerin kıymetini bir kez daha anlıyoruz. C. Oruç sadece Ramazan ayında tutulur. Farz olan oruç Ramazan ayında tutulur. Ama nafile olan, siz diğer günlerde de oruç tutmak isterseniz tutabilirsiniz. Sadece Ramazan ayında tutulmaz oruç. Yanlış. D. Oruç imsaktan akşam namazı vaktine kadar tutulur. Bu da doğru. 7. sorunun cevabı C şıkkı.
8. Bu surenin konusu aşağıdakilerden hangisidir? De ki o Allah tektir. Allah samettir. Doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi yoktur. İhlas suresi olacak burası. Burada İsra suresi ama bu İhlas suresinin anlamıdır. Burası yanlış olmuş. Bu İhlas suresinin anlamı. Bakarım Allah'ın ilmi. Allah'ın ilmi geçmiyor. Allah'a iman. Bu da geçmiyor. D Allah'ın yaratıcılığı. Bu da geçmiyor ama Allah'ın birliği geçiyor değil mi? Bakın burada ne diyor? Tektir diyor. Tek ne demektir? Allah tektir. Allah'ın birliği geçiyor. Allah samettir. Ne doğurmuş ne doğmamış. Yani Allah'ımız birdir, tektir. İhlas suresinde de Allah'ın birliği geçer. 8. sorunun cevabı C şıkkı. 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 1. dönem 2. sınav çalışma örneğinin sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Bizlere desteğinizi göstermek için kanalımıza abone olup videoları beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.